Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir yılda hepinize merhaba. Ben bu videoyu aslında dün yayınlamak istiyordum, dün çekmek istiyordum ama biraz rahatsızlanınca bugün ertelemek durumunda kaldım. Sanırım bu yıl yeni yıl konusunda tüm dünyanın dileği aynı. Tüm dünya pandeminin son bulmasını istiyor ve artık normal kendi hayatımıza dönmemizi istiyor. Hepimizin dileği bu. Belki bu yılbaşını yasla geçirdiniz. Belki yakınınızı, sevdiğinizi kaybettiniz. Gözünüzün yaşı kurumadı. İçinizde hasret, özlem. Belki de sevdikleriniz hastanede şu anda. Onlar için dualar ederek girdiniz bu yeni yıla. Ben Rabbin hepinizin yüreğine şifa vermesini diliyorum. Belki de son dönemde, bu son sene yaşanan pandemiden dolayı ekonomik zorluklar içerisindesiniz. Çünkü o kadar çok şey değişti ki dünyamızda. Öyle veya böyle herkes etkilendi. Bazıları daha az etkilendi, bazıları çok fazla etkilendi. Hayatı değişti. Ben bu hayatı değişen, çok aşırı etkilenen insanları, zor durumda kalan insanları Rab İsa Mesih'in eline veriyorum. İsterseniz bu durum için hep beraber dua edelim. Ya Rab İsa, şu anda senin huzuruna geliyorum Ya Rab. Yeni yıl için senin huzuruna geliyorum. Ya Rab, geçtiğimiz yıl alınan tüm yaraları, yaralara senin şifa vermeni diliyorum Ya Rab. Acılı yürekleri teselli etmeni, Rab hastası olanlara, hasta olan kişilere şifa vermeni ve hastası olan kişilerin de yüreğine umut koymanı diliyorum. Belki bugün Rab her şey bitti artık, dünya karardı, artık benim için her şeyin sonu diyenler vardı. Rab o yürekleri teselli et. Senin ışığını görsünler ya Rab, o yürekleri tekrar umutla doldur diye dua ediyorum. Ekonomik olarak etkilenen kişiler için Rab, onları bereketle, onları evlerini bereketle, keselerini bereketle, hayatlarını bereketle ya Rab. Senin ışığınla tüm dünyayı aydınlat diye dua ediyorum. Ya Rab sana teşekkür ediyorum. Biliyorum ki Rab, biliyorum ki her durumda sana gelebiliriz. Her zaman sen bizimlesin. Karanlıklarda olduğumuz zaman da, kötü günlerimizde de, iyi günlerimizde de, sevincimizde de sen bizimle birliktesin. Hiçbir zaman yalnız olmadığımızı biliyorum. Ya, ya Rab bazen gözümüz kapanıyor. Bazen o kadar sorunlar, problemler, hastalıklar üste, üzerimize yıkılıyor ki senin varlığını unutuyoruz Rab. Senin bizimle olduğunu fark edemiyoruz. Ama biliyoruz ki sen o zaman da bizimlesin. O zaman da sen bizi teselli ediyorsun. Teşekkür ederim ya Rab. Şu anda bizimle olduğun için ve bütün teselliye ihtiyacı olan insanları teselli ettiğin için. Ya Rab gel ve hayatları değiştir. Gel ve hayatımızı ışığınla aydınlat, dünyamızı aydınlat diye dua ediyorum. İsa Mesih'in adıyla.
Rab gerçekten de evinizi, yüreğinizi, her şeyinizi kendi ışığıyla aydınlatsın. Rabbin sevinci, huzuru, esenliği sizin evinizin ve ailenizin üzerinde olsun, sizin üzerinizde olsun. Ve Rab sizi bolca bereketlesin. İsa Mesih'in adıyla. Hoşça kalın, esen kalın.